Merhaba. Ben buraya atanan yeni öğretmenim.
Hoş geldiniz efendim.
Müdür bey okulda mı?
Burada, koridorun sonundaki oda.
Sağ ol.
Şey değil.
Girin.
Müdür bey?
Evet, buyurun.
İyi günler efendim. Ben Hüsnü Çelik. Okulunuza tayinim çıktı.
Oo, hoş geldiniz Hüsnü Bey. Buyurun, oturun, oturun.
Sağ olun.
Evet, sicilinize baktım. Meslekte çok başarılıymışsınız.
Teveccühünüz.
Evli misiniz?
Evet, iki de çocuğum var.
Allah bağışlasın. İstanbul'da ev tuttunuz mu?
Yeni geldim, arayacağım.
İnşallah yakın bir semtte bulursunuz. Ben ta Pendik'te oturuyorum.
Pendik'te mi? Neden?
E, ucuz.
Ha, doğru. Müsaadenizle.
Okul açıldığında görüşmek üzere. Güle güle.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Okula yakın kiralık ev arıyorum da. Acaba bildiğin bir yer var mı?
Okula yakın yerlerde demek.
Daha iyi olur, gidip gelmek açısından yani.
Hocam buralarda kiralar altı yüzden başlar.
Nasıl altı yüz?
altı yüz dolar.
Dolar mı? Bizim dolarla ne işimiz var? Amerika mı burası?
Vallahi bilmem neresi olduğunu. Ama buralarda ev kiraları dolar veya mark üzerinden alınır.
Benim dolarla, markla filan işim yok. Şöyle otuz kırk bin lira civarında bir yer arıyorum.
Siz Ok Meydanı'nda bir yer arayın. Biraz daha fedakarlık ederseniz oralarda şöyle bir iki göz yer bulabilirsiniz.
Biraz fedakarlık edersek demek. Peki sağ ol. Hadi eyvallah.
Güle güle hocam. Rastgele. Bunların hali benimkinden beter. Ben hademeyim. Ne iş olsa yaparım. Ama onlar, öğretmen diye bir sıfatları var. Hayat boyu üç kuruş maaş alır dururlar.
Otuz kırk bin liraya bu devirde kiralık ev bulsam ben otururum.
Yok mu yani?
Dur. Bir ev var ama elli bin lira.
Eh, olsun.
İyi, gidelim.
Çok uzakta mı?
Karşı tepeyi aşınca iki sokak aşağıda.
Önce tepe, sonra iki sokak aşağı.
Sana cadde üstünde demedik. Eğer uzak diyorsan hiç gitmeyelim.
Yok canım, sadece sordum, gidelim.
Hadi öyleyse.
Biz köyden geldik, araziye alışığız.
Hadi öyleyse aslan.
Patlıcan domates, patlıcan domates, bahçe malı bunlar, bahçe malı. Oo, selamun aleyküm.
Aleykümselam Ahmet Efendi. Sana komşu geliyor, kendisi öğretmen.
Ya, vah vah. Eh, hoş geldi, sefa geldi. Ben de ileride oturuyorum. Küçük bir bahçem var, sebze yetiştiriyorum. Taşınırsan sık sık görüşürüz.
Bakalım, hele evi bir beğenelim de.
Beğenirsin, beğenirsin. Ee, hadi sana uğurlar olsun.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Güle güle.
İşte burası. Kutu gibi ev. Kışın hole bir soba kurdun mu her taraf hamam gibi olur.
Biraz daha geniş olsaydı.
Daha genişini ne yapacaksın kardeşim? Şimdi böyle kutu gibi evler moda. Hem ısınmada tasarruf, hem eşyada.
Elektrik saati açık mı?
Açtırıp da ne yapacaksın? Para mı vereceksin elektriğe? Bir kanca atarsın direğe, tamam.
Yani kaçak. Tekçiler farkına varmaz mı?
Onlar farkına varıncaya kadar Allah kerim.
Desene burada da işimiz Allah'a kaldı.
Kararın ne arkadaş? Tutuyor musun, tutmuyor musun?
Tamam, tutuyor.
Evimiz bu mahallede mi baba?
Evet.
Baba, İstanbul burası mı?
Evet oğlum.
Bu ne biçim İstanbul? Bizim köy daha güzeldi.
Galiba haklısın.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardıma ihtiyacın var mı komşu?
Yo, sağ ol.
Sen bize iki kilo patlıcan, bir kilo domates ver.
Baş üstüne.
Koş kasaptan yarım kilo kıyma al.
Kasap nerede?
Yavrum atla arabaya, ben gösteririm.
Bin oğlum.
Boşalt yükleri bakayım yavrum.
Hanım başka bir şey lazım mı?
Yok, köyden birkaç günlük erzak getirmiştim.
İyi.
Aman dikkat edin ne olur.
Borcumuz?
Bu benden. Hoş geldin hediyesi.
Olmaz. Ne kadar?
Ay başında verirsin.
Ben veresiye sevmem.
bin dört yüz lira ver yeter. <laughs>
Al. Bu da et parası.
Buyur.
Sağ ol.